Herkese merhaba arkadaşlar, ben Poyraz. Bugün sizlerle arkadaşlar çok az videolarımız geliyor. Minecraft serisi çok fazla gelmedi. Onun için çok özür dilerim arkadaşlar ama video dışı çok geliştik. Kuzenim var, Emir diye biri. Linkini de koyarım. Emir Kavuk ismi. Ona da takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Onunla beraber elmas kastık, her şeyi kastık. Her gün oynadık. Onlar bizde kaldı ve onlarla hep kastık. Cuma, cumartesi günleri şunca zümrüt kastık. Sonra şunca elmas kazdık böyle. Şunu fazla kazamadık. Bunlardan biraz kazdık. 2 blok netherite bulduk. Yaptık yani, bunlardan yaptık. Altınlarımızı bunlara verdik. Bunun 9 tane, 2 tane 9 tane verdim buna. Yani çok iyi başarılar yaptık. Gördüğünüz gibi burası doldu. Biz buraya geçtik. Buraya geçtik. Zırhım burada. Arkadaşlar size demeyi unuttum. Dur. Yatalım bir ilk önce. Ölümsüzüz ama ne yapalım? Yanlış yaptık. Bir yatalım. Yat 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 yat. Kaçıncı bölümde bilmiyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Tarlamız iyi büyümüş bu arada. Dedim geliştik. Onu da arkadaşlara gösterelim. Öldük biz bu arada. Kapat lan. Ne lan? Sahip son anda öldürdüm bu arada. Nereye gitti lan? Bir tane köylü ev yaptım. Gelişsin diye biraz. Neymiş satayım? Git lan. Bana işler mi lan senin? Ben öldüm zaten. Keşke bu şeyimizi göstereydik biz size. Köylümüz, köylülerimiz. Ya bu ne ya oğlum, bu ne, bu ne ya?
Burada köylülerimiz var. Bu köylü yemmem satıyor bize. Yemmem diyorum işte. Şu köylü niye bekar? <laughs> Boş ver. Onu yeni koymuştuk. Şimdi hatırladım. Şuraya da 3 yatak koydum. Çiftleştireceğim köylüleri. Burada arkadaşlar bu ne seçmiş? Derin koruyucu lan kitabımız yok. Buna kitap aldırabiliriz. Bu olmasın dur. Biz zengin çok olmamız lazım. İyi, yine zengin olduk ama fazla olmadık. Bunlara da daha gerek yok sanırım. Çünkü dur şunu kır şöyle gösteriyorum. Şunu kazmayı kır. Çok zor kırılıyor ya servetle bile. Kazmada ne var? Servet 3. Tamir, kırılmazlık 3. Kırılmazlık 4 çıkartabilir miydik? Kırılmazlık 4'e kadar mıydı lan? Şöyle güzel görünüyor var. Meşaleyi alacaksın böyle. Şuraya yanlış yaptık. Şuraya koyacaksın. Uy. Çok iyi oldu bence. Fırlatıcı şunlara cüzdanlarımızı şuraya. Bunların ismini değiştirebiliyor muyuz lan? Açık mavi. Şalker kutusu. Şalker kutusu yani şalker. Olmadı lan. Evim onca büyük ki evimde bile kullanıyorum. Tamam böyle yapalım işte. Ne var? Gece görüşü 8. Bunlar ilk defa görüyorum. Almış mıydık lan bunları? Yapmış mıydık? Tamam boş verin. Yemeğimizi şuraya koyalım. Şundan birazdan da atak. Bunu da buraya koyalım. Yemeğimizi şuraya koyalım. Yok yok yok. Şunu şuraya koyalım. Ya hep de yağmur. Yatamıyor muyum şu an? Yatıyormuşum yani. Elime saplanmış balta bu arada. Arkadaşlar bu arada Minecraft Block Edition. Arkadaş olma videosu gelmesini istiyorsanız. Aa, eve mi girdim nasıl? Gel gel bili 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 bili. Onun oha. Köy buna ne olmuş lan? Oha.
O kadar da abartmayalım. Şunları da sizin için yapmıştım. Gördünüz. Ya arkadaşlar yakınlaştırmanın hangi tuşa basacağız yakınlaştırma için? Onu da bilmiyorum. Öğreniriz biz de. Ne oluyor lan? Aha bu ne? Bak başarımları öyle yapmışız. Öldüremez zaten, sıkıntı yok. Almışız ya botu. Kor. Kor botumuz burada. Akıllı oyun ya. Hem idik, hem idik. Cat cat. Led led led. Bunları hep yaptık. Savaştı. La yok yok. Biz onu pardon. Tüm netherite biyomlarını keşfet. Keşfettik manyakçı oyuncu. Uçmak için nasıl yapıyorduk? Dur şuraya çıkalım. Öyle yapacağız. Değişti bu arada köy gördünüz. Ya yapılmıyor ki. Olmuyor, gördüğünüz gibi olmuyor. Kırıldı. İnternet sıkıntısı arkadaşlar işte. Ya ne hoş. Lan. Ya şunun yüzünden ya. Olmuyor ki. Olmuyor ki. Şerefsiz. Aa oldu. Ya uçmuyor ki bu. Daha demin öldü bak, öldü. Ha? Allah belanı verir sana.
Yaşa lan. Allah senin belanı versin. Niye ok atıyorsun? Okumuzu da gösterelim. Ateşli ok. Akıllı niye? Hoppa. Ne yapalım biz bu bölümde? Madene mi gitsek? Allah belanı versin. Lan oha. Oha arkadaşlar. Arkadaşlar oha. Nasıl olmadı? Oha arkadaşlar bakın. Ama bu delikten geçebilir miyim arkadaşlar? Oh yeah. Hadi bakalım. Ayaktan da. Ayaktan da. Anne. Hadi denesinler beni öldürmeye. Haydin Allah bismillah. Haydin Allah. Baskın yapıyorum. Hoppa. Kırarım bu kapıyı böyle. Ne yapıyorum ben? Hadi biz gidelim madene, böyle abarttık. Çok abarttık. Lan biz ne küre kazı kaza yapmıştık biz. Değiştiremiyoruz sanırım. Bizim yerimiz nerede? Biz en son şuradan bir yerlere kazıyorduk. Şöyle şu. Biz abarttık bu arada. Çok abarttık. Sanki gece görüş iksirimiz var ya bizim, ama olmaz ki onlar. Onları hep yememiz. Ya da gece görüş iksirlerimizi içelim hadi. Gece görüş iksiri alırız yani. Sıkıntı yok. Ondan ötürü de. Arkadaşlar ben bunu unuttum. Biz yayındayız ya. Pardon. Arkadaşlar Nonolive'da yayındayız. Dur bir şey aç. Ya hileyle mi yapalım aşağı? Çok uykum var. Saat kaç lan? 8 bak. 17.00'dan beridir yayındayız. Çok iyi, çok iyi, çok iyi arkadaşlar. Sizin de hiç okumuyorum sizin. Aha. Doğru chat. Oy yayınlıyorum. Oy mu yayınlasam? Herkes de size yazıyor size. <laughs> İyi YouTube.
Onları temizleyip dur. Pislik var mı? Yok. Hadi gidelim. Başlayalım, gidelim nerede? Yayında da biraz kastık arkadaşlar. Ya böyle ya, böyle ya. Arkadaşlar diyorlar ki yani şöyle git. Duvarlardan geçme var ya, onunla gidin diyorlar. Gidelim mi bakın. 100 kişi söylemiş. Ama ben söyleyemem. Tamam kardeşim. <laughs> Tamam hadi yapalım arkadaşlar. Yayındaki herkes diyor. Abi kaç doğumlusun? Ben söylesem mi? 15 yaşında. 5 yaşında değilim, abartmayın. 13 arkadaşlar. 13 13. Evet 13. 13. <laughs> Nasıl oldu zaman? <laughs> 13 diyelim öyle. 13 değil ama neyse. Daha fazla ama boşver. Arkadaşlar hileyle gidin diyorsunuz da. Yapsak mı ki, inanmazlar şimdi. Hadi giriyorum. Spek ya. Arkadaşlar geldim. Tuvalete gittim ve geldim. Abi yüzünü göster. Yok. Yok. Öyle bir şey yok. Yayına gösteririm ama videoyu göstermem. Çünkü YouTube'da değil yayın.
Video 9 yani yayın 8 Aralık'ta ama buralar mı kalsak lan? YouTube'a attığım video da 9 Aralık'ta gelecek arkadaşlar. YouTube'da ilahi diyorum tövbe ilaha tövbe tövbe ne diyorum? Evi kaybettik bu arada. İtira tövbe ağzımın şeyde kaldı Kur'an'da. <laughs> Arkadaşlar bir dakika geliyorum. Ayaklarım kıyılıyor. Ayak. Şöyle. Şöyle. Abi Muhammed'le video gelecek mi? Gelir inşallah. Siz şey edersenizse. Like atarsanızsa. Oha. Hile var dediniz bu arada da. Dediniz arkadaşlar, şimdi yalan söylemeyin. Oha. Lan biz bir dakika meşale almadık. Ey yere bulduk meşale almadık. Ama bu işte. Lan kaybettik. Ha burada. Şimdi kanunu. Hile yapmadım yani. Madene hile yaptım. Şimdi sanmayın şey. Ne oldu lan? Ya. Bitti benim işim o zaman. Aha burada bir şey olmuş. Sanki bilmiyormuş gibi konuşuyorum. Kıracağız. Gördüm. Oha bu ne? Oha! Öldü. Biz şey de koymadık bu arada. Taşını. Nereye gitti lan? İşlemez daha benden. Geldi. Benim kılıncımın gücünü görmediniz arkadaşlar. Yayın gördü ama siz görmediniz. Kova! Alt zırhı. Alt zırhını yaparız da. Günah kova. Oha büyük. Koruma 3. Ama koruma 4 var ya benim şeyimde. Koruma 4 var evet.
Tüy 4 de var bende. Bu ne la? Ya elmas çıkaydı daha iyiydi ya. Demir. Elmas! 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 Şaka mı? Chat yazıyor ki. Uy. Gel bakayım. Katman kayasına kadar gelmişiz lan. Nasıl gireceğiz? Burayı kır. Şöyle yapsak. Şurayı. Kaç tane geldi la? Bir tane mi? Servet üçümüz var la. Lan bir tane ne alaka? Ha gelmiş gelmiş tamam. Sen bana mı vermeye çalıştın? Elmas var mı orada? Demir de var buralarda. Şu kim ki lan? Ben abla. Tak nereye gitti? Öldü orada. <laughs> Oy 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 oy. Bu ne şimdi? Ha tamam. Budur zombi. Allah'ın seversen. Burası tehlikeli yer. Sana dedim burası tehlikeli yer. Aa yandı. Oy bulduk. Ya yine gelir ama mal ya. Tamam. Elmas mı vardı orada? Ben hemen öyle geldi. Çok hızlı kazıyor lan. Hele ki baltam arkadaş. Aha. Buralar çok kötü yerler bu arada. Çok güzel. Geçtik. Kastı orada sövecek. Tövbe tövbe. Orada sinirlenecektim. Kötü oldu küfür.
Nereden gideceğiz şimdi biz? Ama şurada yol varmış gibi. Aa, ölecektim. Tüy düşüşü var ama nasıl ölüyorum? Allah'ım yarabbim, ben de iyi düştüm. Buralarda bir şey var mı? Gözükmüyor arkadaşlar şu an. Hiçbir şey yok burada. Ha? Kesin ben burada kaldım bu arada. Arkadaşlar yukarıda da çıkabilir miyim öyle ya? Lütfen ya. Hadi hadi ya chat. Çık abi, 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 çık. Ya başlarım siz de çok çık abi, çık abi, çık abi. Hile yapmanın bir faydası mı var arkadaşlar? Sanki hile yaptığında... Bu ne lan? Gitmeyeceğim oraya, korktum. Çık abi yazmışsınız. Çıkıyorum o zaman öyle. Yukarıya yani. Maden mi arayayım böyle yoksa çıkayım mı? Maden ara abi diyenler var. Şu an 30 kişi demiş. O zaman maden arayacağız hadi. Yayındayım arkadaşlar. İnanmıyorsanız Nunu Live'da 17.00'da her zaman yayınız. Gelebilirsiniz. Maden arıyorum. Şuraya gideceğim. Elmas aramıyorum şu an. Sizleri sıkı tutmuyorum. Elmas aramıyorum. Sadece maden buluyorum. Madenlere gidiyorum. Uy. Düşeriz lan burada, gebeririz. Gebermeyiz de yani, abartmayalım. Tüy düşüşü var. D yazmadı, gördün mü? D yazmadı. Solalım. Bu ne şimdi? O ne? Şansıma bak. Buraya geldim, elmas çıktı. Güzel. Hem de mük. Uy, sonra da az kalsın düşüyorduk. Kaç tane var? Bir tane mi? Bir tane. Tam ki elmas çıktı mı? Çıktı. Fazla kötü yerlere girmeyeceğim.
Duvar var bu arada. Yokmuş la. Taraftan gitmek istiyorum, bu ne bu ne? Bak lava itir beni. Lava itir görürsen. Alamayacağım ben sizi cidden. Suyu almam lazım. Suyu almam lazım. Bak gidiyor. Oha bana geldi. İyi geldik bu arada. Bu ne lan? Gidebiliyor muyum? Ananı satayım öl. Koş suya koş. <laughs> Duvar yok mu? Lan bu buga girmiş lan buraya. Bura buga girmiş bu arada. Röntgen kullansan gözünüzü. Ananı O aa o ne diyor o? Şöyle atlayacaksın. Allah yanmıyor. Ya öldürecek bak. Buradan çıkıyorum, nefret ettim. Ben az kalsın yere düşeceğim. Kırıldı oldu. Burada şimdi neler neler varmış. Uf, iyi bir şeyler var. Ölmek istemiyorum. Ya, kapatabilir misin? Şöyle gideceğim. La ab. Ana. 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 Ana yardım et ana. Allah belanı vere kaç. Avrat olacak sandım. Dur, kapat. Bize gelmez şimdi. Şuradan da geçmeye olsun. Kapatacağım. Ölmeyek şimdi. Neler neler varmış bu. Bu nasıl düşmüyor? Öldüm. Devam ediyor.
Ha. Aldık la. Hadi git git Allah'ını seversen git. Bir git ya. Buradan da alırız. Şuraya verek gitsin. Şunu alak. Allah bizi alamayacak ki yine. Saçmalık yap. Öldük arkadaşlar. Puan 47.97. Yani arkadaşlar burada videomuza sona geleceğiz ve serimize sona geliyoruz. Seri kaçıncı bilmiyorum. Öldük tabii ki. Öldüğümüzde de seri yok diyorum. Lan bizim eşyalar gitti, o kadar kastığımız eşyalar. Bu yana vıy. Aman boşver, seri de bitti. O serimi de silerim işte. Hadi bay bay arkadaşlar. Ya da seriyi devam da ettirebilirim. Elmaslarımla. Ama elmasım kalmadı ki. Artık kasarız. Elmas setim, elmas set. Lan bizim demir setimiz varmış ya. Vardı ya işte. Hadi bay bay. Ya da elmas kasarım, demir setleri elması çeviririm. Elmaslar. Ama biz ne edeceğiz? Servet mervet gitti. Aman boş ver. Bay bay. Seri bu kadardı. Bay.